Orya Elektrik videosunun altına Ahmet Bey'den ve İhsan Bey'den birleşim isteği geldi. Hisse tepeden %60 düşmüş durumda. Beklentileri hissenin ederi bence fena değil. Enflasyon muhasebesiyle kar törpülenmiş evet. Ama esas faaliyet karı FAVÖK bunlar fena değil. Bu yüzden hisse incelemeye değer bir hisse. Hasılat geçen yıl enflasyonlu hali 972 milyon. Bu yıl ise 875 milyon. Yani enflasyon kadar arttıramamış hasılatını. Ama çok aşırı da bir düşüş yok sanki. Brüt kârda ise enflasyon kadar. Geçen yılki brüt kâr enflasyon vurup günümüze getirince 100 milyon. Bu yıl 102 milyon. En azından brüt kârını enflasyon kadar koruyabilmiş ilk 3 ayda. Peki 2023 yıl sonu finansal rapor nasıldı? Yıllığa da bir bakalım çünkü ilk 3 aylık çok da bir anlam ifade etmiyor. Yıllıkta 410 milyon brüt kâr var. 386 milyon esas faaliyet kârı var. 496 milyon da finansman gelir gider öncesi ve enflasyon muhasebesi öncesi faaliyet kârı var. Bunun yani yaklaşık 500 milyon diyelim. Bunun 10 katı piyasa değeri olsa 5 milyar piyasa değeri olabilir firmanın. Şu anda ne kadar? 4 milyar. Yani fena değil bence hisse. Pahalı değil hatta. Şimdi ilk bilançoya geri gidelim. İlk çeyreğe yani. Esas faaliyet kârı 86 milyon. Finansman gelir gider öncesi 93 milyon. 5 milyon finansman gideri var. Çıkaralım bunda. Şöyle bir 90 milyon falan olsa kar enflasyon muhasebesi öncesi. Bunu 4 çeyrek yapsa 360 milyon. 10 katı piyasa değeri olsa 3,5 milyar. Buna göre bakarsak bir tık pahalı ama bu bir anlam ifade etmiyor. Çünkü ilk çeyrek kısıtlı bir şey. Yani yıl sonu alıyorlar asıl paraları bu tarz firmalar. O yüzden yıllık bakmak gerekir. 2023 yıllıkta 500 milyon diye görüyorum karı. Onun 10 katı 5 milyar piyasa değeri olabilir. Bir de bu yılda yeni yapacağı işleri falan düşünürsek ki var şu anda yaptığı işler hala. Bu yıl sonu daha iyi bir bilanço. Mesela bu yıl sonu enflasyon muhasebesi öncesi 2023 sonunda 500 milyon geldiyse bu yıl sonu mesela 1 milyar gelebilir. Çünkü enflasyon da olacak. Ekonomide küçülme olsa falan hani en kötü 700 milyon gelse 10 kat piyasa değeri olsa 7 milyar. 4 milyardan 7 milyara artabilir piyasa değeri. Yüzde kaç oluyor bu? 4'te 3 ise yüzde kaç? %75 artış. Hisse kaçlara gidebilir? Şuraya gider. Buraya gelse bile %60. Şuraya gelse %100. NTP'yi gelse %140. Bayağı bir marjlar var ama bence şuraya gelir.
Yani 27,5'a gelir bence birleşim. Bu da %57 yükseliş potansiyeli demek. Ha bu arada niye zarar gözüküyor onlara da bakalım. 93 milyon faaliyet karı var. Buradan 78 milyon parasal kayıp enflasyon muhasebesiyle gelen uyguladığımızda 11 milyon dönem karı. Peki yıllıkta nasıldı? 500 milyon faaliyet karı var. Buradan 671 milyon parasal kayıp gittiğinde 216 milyon zarar etmiş gözüküyor. Yani firma pek vergi ödemeyecek anladığım kadarıyla önümüzdeki zamanlarda bu şekilde devam ederse. Firma için iyi. Peki yatırımcılar ne yapacak? Yatırımcılar bu zararı görüyor, panik oluyor. Yatırımcılar adına üzgünüm ama yatırımcıların biraz daha bilinçli olup daha düzgün analiz etmesi gerekiyor. En azından şu Twitter FinTables'taki bilanço özetleri altına çubukçu tayfa kâra bakıp bilanço kötü yazan üstadların tweetlerine en azından like atmaması gerekiyor. Bence bakılması gereken kısım burası. Ve bu da 500 milyon kar. Hani biraz çıkarsak 27 milyon finansman giderlerini çıkarsak 470 milyon kar. 10 katı 4.7 piyasa değeri hak eder. İncelemeye devam edelim. Enflasyon muhasebesi olmasaydı dönem karı 335 milyon olacaktı. 10 kat piyasa değeri olsa 3.4 milyar piyasa değeri. Sadece buraya göre. Ama bu bilanço üstüne 6 ay geçti. Enflasyonda düşünün. Dolayısıyla şu anki piyasa değeri fena değil. Peki aşırı ucuz mu? Bence aşırı ucuz değil ama fena değil. Bir kere grafiği güzel. Bayağı düştü çünkü hisse. Enflasyon muhasebesi olmasaydı 336 milyon faaliyet karı olacaktı. 437 milyon finansman geliri de öncesi faaliyet karı olacaktı. Peki firmanın FAVÖK'ü şu anda kaç? FD FAVÖK 15. Evet, fena değil. Yani aşırı ucuz değil dediğim gibi ama bir mühendislik firması seviliyor. Yatırımcılar seviyor bu tarz hisseleri. Bence fena değil. Ama mesela Orge'ye bakalım. Orge'nin FD FAVÖK'ü 5. Orge bence baya baya daha ucuz birleşimden. Ama bu işler belli olmaz. Oyuncunun nereye gireceği belli olmaz. Bakar adam tahtayı nerede daha kolay topluyor. Bir hisse var, tam ederi yüksek ama bir yılda toplayacaksın. Bir hisse var, tam hani çok yüksek bir ederi yok. Ama kolay topluyorsun. Bir ayda tahtanın yarısını topluyorsun diyelim ki. O zaman bir ayda toplandıysa daha çok gidebilir. Şimdi bu işler karışık. O yüzden Orge mi daha çok yükselecek, birleşim mi önümüzdeki 6 ayda ben net bir şey diyemiyorum. Göreceğiz. Ama Orge yatırımcıların kafası daha rahat olur. FAVÖK'ü daha yüksek olduğu için. Gece kafayı yastığa daha rahat koyar. Burada psikoloji de önemli. Firma net borç eksi 271 milyon, yani kasadaki para fazla, öz kaynaklarına göre çok ciddi bir nakiti var. Bu da parasal kayıp olarak tabii ki baskılıyor bilançoyu ve karlılığı. Hissenin tahtası 2 milyar, orta boy bir tahta. Yönetim Kurulu Başkanı tanıyalım. Makine Mühendisliği bölümünden mezun, 95 yılında bilgili bir insan. Yine burada yaptığı diğer şeyler anlatılıyor, girdiği işler. Firma toplam 182 tane proje tamamlamış. Burada saymış. Daha gidiyor bu liste. Sadece bir kısmını koydum çok uzatmamak için.
Devam eden projelere baktığımızda Ziraat Bankası Genel Müdürlüğü havalimanı yapıyor. Konut projesi var. Konut projesi hastane yapıyor. Yine konut projeleri. Bir tane sanayi merkezi yapıyor. Hastane, konut, fabrika, hastane, hastane, hastane. Çoğunluk hastane yapıyor. Şimdi evler de yapıyor. GYO sektörü kötü biliyorsunuz. Evet ama GYO'su az, yani yaptığı ev projesi az. Ve lüks segment sıfır evlerdir muhtemelen bunlar. Lüks segment evlerde talep devam ediyor. Devam eden projelerin devamı var. Enerji santrali Makedonya'da, tekstil sektöründe bir firma için enerji santral kurulumu, Japonya merkezli bir firmada GES santrali ön anlaşması. Dünya Göz Hastanesi, enerji santrali, tekstil sektöründe enerji santrali kurulumu. Hasılat dağılımına baktığımızda 2023 yıllıkta mekanik işleri çoğunluk, elektrik tesisat işleri ve GES. GES çok az şimdilik. Burada anladığım kadarıyla mesela konut projesi falan var ama bu konut projesinin mekanik ve elektrik işlerini yapıyor anladığım kadarıyla ve tahmin ettiğim kadarıyla. Hasılat dağılımı 2023 yılında %40 hastane olmuş. Endüstriyel, ofis, konut, GES buralardan hasılat elde etmiş. Net borcu pozitif. Nakit ve nakit benzerleri 338 milyon 2023 yıllıkta. Buradan 46 milyon ve 6 milyon çıkardığımızda finansal borçlara yaklaşık 338 milyon nakitte olduğunu görüyoruz. Devam eden projelere baktığımızda toplam 241 milyon dolar. Bunun 215 milyonu önceki dönemden devam eden projeler. 26 milyon yeni alınan projeler. Bu arada bu 2023 sonu yatırımcı sunumunda bir kesit. 2023 yılında alınan projelerin toplam tutarı 176 milyon dolar. İyi proje zaten toplam 241 milyon zaten. Şimdi devam eden sözleşmeler büyüklük 241 milyon dolar. Yazalım. Çarpı 33 diyorum doları. 33'ten aldım. Yaklaşık 8 milyar TL'lik devam eden sözleşmesi var. Kar marjı kaç firmanın? Brüt kar marjı %12'ye çıkmış son zamanlarda. Tabii enflasyon muhasebesi katkısı vardır. 2023 yıllıkta 7.6 ile çalışmış. Normalde daha çoktu ama enflasyon muhasebesi sebebiyle baskılandı. Peki neyi kabul edeceğiz? %10 mu %7,5 mu? Çok zor soru. Piyasa düzeldiğinde coşku döneminde eski bilançolara göre takılacağını düşünüyorum. Ama yine de dengeli gidelim. 8 brüt kar marjı alsak çarpı 8 bölü 100 yaptığımda 636 milyon kar edeceğini düşünsek bunun 10 katı piyasa değeri olsa 6,5 milyar veya 6 milyar. Şu anda piyasa değeri 4 milyar. Yani %50 yükselirse şaşırmayın hisse. Bu balon olmaz hisse için. 2023 yılında alınan projelerin %77'si döviz bazlıymış. Firmanın personel sayısına bakıyorum. Burada şantiyedeki personel sayısında 2022'ye göre ciddi bir düşüş görüyoruz. Ama faaliyet raporuna baktığımda personel sayısı mesela 379 gözüküyor. Geçen yıla gidelim. Personel sayısı 411 gözüküyor. Hani faaliyet raporunda yazana göre çok ciddi bir düşüş yok. Orge'de de böyleydi.
Daha az personelle iyi şeyler yapabilirsin. Personelde bir maliyet. Sadece buraya bakıp panik olacak bir şey bence yok. Önemli olan kısım şurada devam eden sözleşmelerin toplam büyüklüğü ve bilançodaki brüt kar, hasılat falan, bunlar bence önemli. Sonuçta bu sözleşmeler devam ediyor. Bunu ister 300 personelle yap, ister 500 personel. Ne kadar az personelle yapabilirsen tabii ki daha iyi senin için. Ama yeter ki yap ve kaliteli yap. Evet, bu bilgiler ışığında ben hissenin 27.70'lere gidebileceğini düşünüyorum. Şu anda grafik hala sert, yani hisse sert bir şekilde düşüyordu. Şu anda dibi buldu gibi gözüküyor. Şurayı zoom yapalım. Bakın 17.75 kapanışı alırsak burada kapattı. Sonra ertesi gün sert yükselişler döndü gibi. Şu anda tekrar aşağı doğru geliyor. 18'e geldi. Oradan bir artı kapattı. Şimdi bir daha eksi. 17.75 üzerinde kaldığı sürece bence pozitif. Dirençler 19.87 geçen sefer denedi, geçemedi ama geçebileceğini düşünüyorum. Bir başka direnç. Şimdi o kadar marj yüksek ki arada bir direnç daha bulmak lazım. O da şurası mesela. 22.66 yine direnç olarak çalışabilir ama ben 27.75'lerin görüleceğini düşünüyorum. Şans tutarsa 35.5'da olabilir. Tarihi zirvesi 42-43'ler için bir yorum yapmıyorum. Evet. Hisse analizim, yorumlarım, görüşlerim bu şekilde. 17.75 üzerinde kalmasına dikkat edelim. Bunun üzerinde kaldığı sürece bence pozitif. Videolarımdan istifade edenler bu kanalın devam etmesi için katıl butonundan destek olabilir. 100 liralık üyelik alırsanız burada da yayınlar yapıyorum. Özellikle lotu az hisselerle ilgili.